Yüzümün yarısına değmese de ellerin, gecenin sefil aydınlığı varoluşunda. Geçit vermezse dağların yüksekliği, bırakmışsa bir ozanın nice sözleri, süsler gözlerini savrulan sesinin tınısı. Yankılandı, dinle yüreğinin gittiği yönü. Gün vururken ovalara devrik ışığı, soğuk derenin durgunluğun örtüsü, çiğlerle okşanan taze açmış çiçekler, boyları dağlara sürüklenir patikası. Gönlüme usulca düşen serin melodisi, utangaçlığı siner mi ürkek bakışların? Akdeniz rüzgarlarında saçlarını okşayan, baharı getiren yüreğimin çıngısında var olan güzellikler yenilenir fersiz gözden. Nice sesten, renkten, kokunla kuşattığım havayı göz bebeğine bir gülüş ilişmiş inceden. Dingin kıyıların sazlığı kirpiğim, dağılır uhulu baharın hoyrat yelini savururken. Oturduk düşler kıyısına geçip zamanın, soluğum kesilirdi, eserdi sevda ile ören. Saldım ak güvercinleri mavi gök denizine, gök bu denli geniş derinliğine ulaşıldığı, gecenin düşleri unuttuğu, uykusuna yattığı, yüreğimde harman olmuş sevdana, şarkıların sözlerine gizlenmiş. Bak, bak, bak yine, yine, yine gurbetindeyim, yine gurbetindeyim.